Ben Talisca Fenerbahçe'ye geldim. İlk işim Galatasaray'da oynayan Icardi'yi alıp nin evine gitmek oldu. Amacım camını kırmaktı ve sonra evini buldum ve camını kırdım taş ile.
Ne oluyor lan dışarıda? Camı mı kırdı o? Oğlum bak beni delirtmeyin vallahi var ya bak zaten sinirliyim. Şimdi görürsün lan, çıkıyorum dışarı, dur sen. Bekle bekle. Sen mi kırdın lan camı? Icardi kırdı abi, Icardi kırdı. Koşalım yakalayalım, şu tarafa doğru gitti. Nereye gitti oğlum? Koşuyoruz koşuyoruz sabahtan beri. Abi bu tarafa doğru gitti. Koşarsak yakalarız. Gel lan buraya. Şaka yaptın değil mi? Hani oğlum Icardi nerede? Böyle şaka mı olur ya? Ne şakası bu? Gel bir sarılayım bakayım. La Icardi sen de mi oradasın? Gel bak, utanmaz gülüyor bir de ya. Oğlum gülecek ne var bunda lan? Hem camımı çerçevemi indiriyoruz bir de gülüyoruz. Abone olun bari.